Good luck Fadi.
Thank you. No Fadi.
Good luck Fadi.
<laughs>
Mister Fadi. Who believe Fadi? Everywhere too much, too much Fadi.
Hadi. Wow.
Fadi, today your day, yeah?
You. I hope so. I wish I would get the grand. Hadi. You.
Today is before too much you losing. Today you win inşallah.
Huh?
Hadi bakalım.
İnşallah.
Magari hadi. Zaten ne zaman çekmeye başlasak makine hiçbir şey vermez yani. Neyse Allah'tan kazandı da biraz bir şey.
Hadi.
Hadi hadi.
Run. Number way. Ah, one more.
Merhaba. Düşmedi, düşmesini bekliyoruz kısmetse.
Düşmesini bekliyor.
Şey var ben. Hadi Fadi.
No, double.
Şimdi arayış içerisinde bizimki. Yoncaları arıyor. İşte. Birazdan iki yüz elliye çıkar. Canı sıkılır yirmi beş T L'de. Hadi. You know is Pro Smoke name? I forget before I sent you.
Which one? Ah, cigar.
Uh, I forget name.
Me too.
Bir Mehmet Bey'e söylesene. Geçen bize güzel bir pro göndermişti. Neydi onun ismi? Ondan bir tane göndersin bir paket. Toskana, Toskana. Toskana. Mehmet Bey bir Toskana alabilir miyiz ya? Ben de alayım. Toskana alalım mı? O senin gönderdiğin şeyden alalım ya.
Varsa bakalım.
Ben de içiyorum içinden.
Bakalım.
Now I say I
What you say?
together smoke, ha?
Yes. Hadi. One, two. Two. Yes. More, yes.
Ha, bir de da- double'dasınız zaten.
Make videos for that.
No. You my brother. <laughs> Your bet is good. Yok. Şeyde Abdullah'ta var, alabilirsin.
İrem Derinci'ye beni çağır.
Tamam, kesin ya. Yüzde yüz.
Ne zaman? yirmi dokuz Ekim'de mi?
yirmi sekizinde galiba.
Tamam. Ay, şimdiden yap.
Şimdiden daha açmadık şeyi de.
Ay tamam o zaman.
No.
Sen izliyorsun değil mi bunu?
Neye?
YouTube'dan.
Yok.
İzlemiyorsun. İzle o zaman.
Four.
Nedir?
Bulent Celik diye girsin lan. İzlersin mutlaka izle.
YouTube'dan.
Aha.
Tamam.
Çok var izleyici.
Ne, ne var bunda?
one hundred, one hundred.
E bak çekiyoruz işte.
Ten.
Böyle sohbet ediyoruz. Böyle ekranı çekiyorum, paylaşıyorum oraya.
Ha.
Tam senlik yani. Evde oturunca izlersin yani.
Süper. Hem de YouTube'dan.
Tabii. Ya inanılmaz dört milyon, dört buçuk milyon şey görüntüleme var.
A! E, tabii insanlar
Ya. Hadi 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 canım. Good luck for you. Okay.
Thank you.
See you next time.
Bülent'ciğim ben gidiyorum. Görüşmek üzere.
Araç var mı arabam? Göndereyim mi? Ha, var var, tamam.
Var arabam.
Yok, görüş bir saniye, hemen geliyorum.
Görüşürüz.
Geldim. Şansın bol olsun Fadi. Bay bay.